Evet çocuklar, bugün Türkçe dersindeyiz. Ee, Türkçe dersinde neler işleyeceğiz? Hemen yazayım. Harf, hece, kelime. Evet, kalemlerim de çok güzel. Bunları işleyeceğiz. Ee, daha sonra alfabe, yani heceleri, e, alfabeleri, sözlük sıralaması tarzında konularımız vardı. Bunları tekrar edeceğiz. Şimdi harften başlıyorum. Harf ne demekti? Harf, ağzımızdan çıkan seslere harf diyoruz. Yani A bir harftir, işte S bir harftir, T bir harftir, M bir harftir, O bir harftir. Bunların her birine ne diyoruz biz? Harf diyoruz. Ağzımızdan çıkan seslere e, harf diyoruz. E, bu seslerin yazılmış haline harf diyoruz aslında. Peki hece nedir? Ağzımızdan bir çırpıda çıkan, bakın burası çok önemli. Ağzımızdan bir çırpıda çıkan. Mesela kalem derken kalem diye kalem diye bu bir çırpıda çıktı, bu da bir çırpıda çıktı. Bunları böyle kalem tarzında da gösterebiliriz. Bu kaç heceli bir kelime? Bir, iki. İki heceli bir kelime veya biraz uzun bir e, kelime olsun. Mık, na, tız. Bunu mık, na, tız. Bir, iki, üç. Üç heceli olarak da iki hece, üç hece. Bir örnek daha yapayım. Arkadaş kelimesi. Ar, ka, daş. Bunu nasıl yapıyorduk? Ar, ka, daş. Bu da üç heceli bir kelime oldu. Yalnız ben her seferinde bunları böyle böyle mi yapayım? Hayır, bunun daha kısa bir yöntemi vardı. Neydi bu kısa yöntem? Ünlü harflerine göre Ünlü harflerine göre hece sayımızı bulabiliyorduk. E, ünlü harf neydi? Hatırlayalım bakalım ünlü harfleri. Şunu tamamen sileyim. Ünlü harflerimiz. Ünlü harfler. Neydi? A, E, I, İ, O, Ö, U, Ü. Kaç tane ünlü harfimiz vardı? sekiz tane. Bakın genelde şunlar dışında noktalısı I, I, O, Ö, U, Ü. sekiz tane ünlü harfimiz var. Peki alfabemiz kaç harften oluşuyordu? yirmi dokuz harften oluşuyor. sekiz tanesi ünlü ise yirmi dokuzdan sekizi çıkardığımızda yirmi biri de ünsüz, sessiz harfimiz. Onları da birazdan göreceğiz. Peki biz ne yapıyorduk? Heceleri nasıl buluyorduk? O kelimede kaç tane ünlü harf varsa o kadar heceden oluşuyordu. Ne demek istiyorum? Mesela hangi kelime olsun? Biraz uzun bir kelime bulmaya çalışıyorum. Kitaplık. Kitaplık. Şimdi kitaplık tarzında bulabilirsin ama bunun en garanti yolu, kesinlikle hiçbir şekilde şaşırmayacağın yolu şudur. Ünlü harflerini say. Bakın İ, A ve I ünlü harfleri. Demek ki bu üç heceli bir kelime. Üç tane ünlüsü olduğuna göre üç heceli. Ee, başka bir örnek yapalım. Şunları silelim. Uzun bir kelime olsun. Tahtera, tahtera, tahterevalli. Umarım doğru yazmışımdır. Tahterevalli. Evet, çok uzun bir kelime. Bunu yaparken muhtemelen karıştırırsınız ama ünlü harfleri biliyorsan karıştırmazsın. Ne demek istiyorum? Birinci ünlü, ikinci ünlü, üçüncü ünlü, dördüncü ünlü, beşinci ünlü. Kaç heceliymiş? Beş heceli.
Tamam mı? Bakın çok kolaylaştı işimiz. Öbür türlü yanlış ayırma ihtimali çok yüksek. Evet, kolay kelimelerde kolay, basit kelimelerde kolay bulabilirsiniz ama böyle uzun kelimelerde veya şunun gibi yabancı kelimeler, Türkçemize yabancı dillerden geçen kelimelerde mesela siz bunu ayırırken tıraş diye yapsanız sanki iki heceliymiş gibi olur ama e, mesela spor kelimesini yapalım. Spor kelimesinde daha net anlarsınız. Spor diye sanki söylerken iki heceliymiş gibi size gelebilir. Ama bir bakıyorsunuz ki kaç tane ünlü harfi var? Bir tane ünlü harfi var. O zaman bu bir heceli, tek heceli bir kelime. Onun için lütfen bir metinde bir ben size ünlü harf şeyleri, kelimelerin hecelerini bulun dediğimde böyle şu şekilde ayırmıyorsunuz. Şöyle şöyle ayırmayın. Böyle yaparsanız yanlış olma ihtimali var. Ama onun yerine ne yapacaksınız? Sesli harfini sayacaksınız. Bunları birinci sınıftayken de göstermiştim. İkinci sınıftayken de gösterdim. Artık bunu eksiksiz yapabilmeli tüm öğrencilerim. Geçen sene aramıza yeni katılan öğrencilerim belki anlamamış olabilirler ama bu etkinlikle ünlü harflerimizi ezberlerlerse çok kolay bir şekilde yaparlar. Mesela Fenerbahçe. Hemen oradan Beşiktaşlılar Beşiktaş ne falan deyip şey yapmasın, nerede diye yapmasın. Bütün takımlarınkini yaparım. Evet. Bakalım. Ünlü harflerimizin üzerini çizin. Kaç tane ünlü harfin üzerini çizdim? Dört tane. Dört heceli. O zaman Galatasaraylılar diyor ki öğretmenim bizimkini yazmadın. Hemen yazayım. Galatasaray. Bakalım ünlü harflerin üzerini çizelim. Şöyle sırayla bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş heceli. Geldim Beşiktaş'a. Beşiktaş'a geldik. Çizelim üstünü. Tek tek bakıyorum. Ünlü harf buluyorum. Ünlü harflerin üzerini çiz. Kaç tane çizdin? üç heceli. Umarım bunu anlamışsınızdır. Hatırlamışsınızdır. Ünlü harflerimiz sekiz taneydi.
Hatta kalın ünlü, ince ünlü diye de bunları gösterelim. Bunları da şimdiden bilin. Üçüncü sınıfta bunları bilmeniz gerekiyor. Şimdiden öğrenin. Kalın ünlüler hangisi? İnce ünlüler hangisi? Zaten söylendiğinde çok rahat şekilde görüyorsunuz. Ünlü harfler ikiye ayrılıyor. Ay, kalemi çok beğendim. Kalın ünlüler, ince ünlüler. Şimdi kalın ünlülerimiz, bak ağzını böyle daha yuvarlak yuvarlak, kalın kalın söylüyorsun. A, I, O, U. İnceleri de bunları daha böyle kibar kibar, daha kalın kalın. E, bunun ki bu. İ, Ö, Ü. Sorularda bazen çıkıyor. Kalın ünlülerden oluşanlar, ince ünlülerden oluşanlar diye. Bir de böyle ikiye ayrılıyoruz. Ünlü harfler ikiye ayrılır. Kalın ünlüler, ince ünlüler. Kalın ünlüler böyle biraz daha kaba kaba söyleniyor. A, I, O, U. Ama inceler adı üzerinde daha kibar kibar, ince ince. E, I, Ö, Ü. Dikkat ettiyseniz E harfi dışında bunların hepsi noktalı. Oradan da ayırt edebilirsiniz. Evet, neyi gördük biz şimdi? Harf nedir? Onu gördük. Hece nedir? Onu gördük. Hece sayısını nasıl bulabiliriz? Onu gördük. Şimdi geldik alfabemize. Alfabemize geldik. Bir silelim. Türkçe, Türk alfabesi yirmi dokuz harften oluşur. A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y, Z. Toplam kaç harften oluşuyormuş? yirmi dokuz harften oluşuyormuş. Peki bu yirmi dokuz harfin sekiz tanesi ünlü, sekiz ünlü, yirmi bir ünsüz. Bunlara sesli ve sessiz de deniliyor. Şimdi ünlü harflerimiz hangisiydi? Bakalım. A, E, I, İ, O, Ö, U ve Ü. sekiz tanesi ünlü harfti. E, geri kalanların hepsi yuvarlak içine almadıklarımın hepsi ünsüz harf. Tamam mı? yirmi bir tane ünsüz harf. Yani sessiz harf bulunur. Toplamda yirmi dokuz tane alfabemizde harf vardır. Şimdi dikkat etmeniz gereken bazı kısımlar var. Onları hatırlatayım. Alfabemizde yirmi bir ünsüz, sekiz tane de ünlü harf var dedik. Hiçbir Türkçe kelime yumuşak G ile başlamaz. Tamam mı? Yumuşak G ile başlayan bir kelimemiz yoktur bizim. Ama kelimemizin arasında olabilir. Mesela kel, oğlan derken evet arasında var ama hiçbir Türkçe kelime yumuşak G ile başlamaz. Bunu da hatırlatalım, unutmayalım. Onun dışında öğretmenim biz şöyle harfler görüyoruz. X, W, Q gibi harfler görüyorsunuz. Bakın bunlar bizim Türkçemizde olan harfler değildir. Bunlar yabancı dillerin alfabesinde bulunuyor. Eğer bir kelimede bunlar varsa bilin ki mesela işte bunu görürsünüz. Bu ne demek? Yabancı bir kelimeden geçme, geçmiştir. Tuvalet demektir. Hemen hemen bütün alışveriş merkezlerinde falan görürsünüz. Keşke Türkçesini yazsalar. Ben çok kızıyorum böyle yazınca. Biz Türkiye'de yaşıyorsak Türkçe kelime kullanmak zorundasın. Veya çoğu yerde şu şeyi görürsünüz. Bu ne demek? Çıkış demek İngilizceden. Ama maalesef bazen bakıyorum alışveriş merkezlerinde çıkış yazmıyorlar. Direkt bunu yazıyorlar. Tamam, belki yabancılar için bunu yazmak iyi olabilir. Herkes Türkçe bilmek zorunda değil ama sen Türkiye'de yaşıyorsan hem bunu hem bunu yazacaksın o zaman. Ben böyle gereksiz yere yere yabancı kelime kullananlara çok kızıyorum. Hele böyle yabancı bir dükkanın ismi yabancıysa çok kızıyorum. Biz Türkiye'de yaşıyoruz. Niye tabelamız bizim yabancı? Değil mi? Güzelim Türkçemiz varken atıyorum şey diyor, hani diyelim ki örnek veriyorum.
Ne yazıyor? İşte pastaneye petiseyir falan diyor. Yani niye bunun Türkçesini şey yapmıyorsun sen? Yazmıyorsun. Yabancı olunca daha mı havalı oluyor? Evet, konumumuza dönelim. Şimdi, peki bizim için alfabenin sıralaması önemli mi? Alfabe nedir? Bu harflerin sıralı bir şekilde olmasına alfabe diyoruz. Yani şu alfabe değildir. R'yi bir yere yazsam, M'yi bir yere yazsam, E'yi bir yere yazsam bunu alfabe diyemem. Sıralı bir şekilde olursa alfabe diyoruz. Alfabemizde bir şey çok önemli. Niçin alfabemizi bilmek zorundayız? Bu harflerin sıralamasını bilmek zorundayız. Bunu bilmiyorsanız zaten hiç kusura bakmayın, ben sizi dördüncü sınıfa geçirmem. Bunu ezbere bilmeyen, karıştıran öğrenci dördüncü sınıfa geçemez. Neden önemli? Duydum, aferin, oradan arkadan birileri söylüyor. Sözlük sıralaması için önemli. Sözlük sıralamasını şimdi anlatacağım. Lütfen çok dikkatli bir şekilde dinliyorsunuz. Önce şu ekranımız varken anlatayım, sonra bunu silelim, öyle devam edelim. Evet. Mesela iki tane kelimeyi karşılaştırıyorum. Bardak kelimesi ve ne olsun? Çatal kelimesini karşılaştırıyorum. Alfabemizde hangisi önce gelir diye bakıyorum. Bu çok kolay bir örnekti. Başlangıcını böyle yapalım. İlk nereden başlarız? Alfabemizde, yani sözlük sıralamamızda, sözlüğe baktığımızda hangisinin önden geleceğini her zaman birinci harften başlarız değil mi? Bununki B ile başlamış, bununki Ç ile başlamış. Şimdi alfabemize bakıyoruz. B mi önce, Ç mi önce? Tabii ki B önce. O zaman bu birinci sıradadır, bu ikinci sıradadır. Bu kolaydı. Şimdi şöyle olsaydı. Biberon, barbunya. Canım çekti bak, barbunya yemeğini de severim. Biberon ve barbunya. Birinci harfine bakıyorum B. Bunun birinci harfine bakıyorum B. Eleyemedim. O zaman hangi, nereye geçeceğim? Aferin. Sesleri duydum. İkinci harfe geçeceğim. Bununki İ. İ mi önce gelir? A mı önce gelir?
Tabii ki A önce gelir. Demek ki sözcük sıralamasını bu birinci, bu ikinci olacak. Hadi örnekleri zorlaştıralım. Demek ki ne yapıyormuşuz? Önce birinci harflerine, sonra ikinci harflerine bakıyoruz. Aynı olana kadar devam ediyoruz. Farklı olana kadar pardon. Hmm. Kale. Bir tanesi kale, bir tanesi kalem. Bakalım. Bunun birinci harfi K. Bununki de K. Eleyemedim. Geldim ikinci harflerine. Bunun ikinci harfi A. Bununki de A. Eleyemedim. Eşit yarışıyorlar. Bununki L. Bununki de L. Üçüncü harfleri. Eşit yarışıyorlar hala. Bununki E. Bununki de E. Eleyemedim. Aa, bununki bitmiş bile. Bununki bittiği için bu birinci sırada. Bu daha devam ediyor yarışa. Devam ettiği için sonradan geliyor. Bu ikinci sırada. Tamam mı? Bazen bu tarz sorular soruyordunuz. Öğretmenim hangisi oluyor diye. Bu bitmiş, yarışı bitirmiş bu. Bu hala devam ediyor. O zaman bu sonradan geliyor. İkinci sırada. Ee, farklı farklı örnekler üzerinden yapalım şimdi. İki kelime değil de üç dört tane kelime üzerinden yapayım. Ee, sizden de lütfen evde bununla ilgili çalışma yapmanızı istiyorum. En az on tane böyle kendi kendinize sorular hazırlayın, çözün. Bununla ilgili soru çözeceğiz. Zoom'da. Artık alfabemi siliyorum. Herkes alfabeyi ezbere bilmek zorunda. Dördüncü sınıfa geçmek istiyorsa. Ha yok ben üçü tekrar okuyacağım diyorsanız tabii ki tercih sizin. Farklı kelimeler buluyorum. Arkadaş, araba ve ayı kelimesini karşılaştırıyorum. Bakalım. Her zaman önce ne yapıyoruz? Birinci harflerinden başlıyoruz. Bununki A. Bununki A, bununki A. Eleyebildim mi? Hayır. Geldim ikinci harfine. Bununki R, bununki R, bununki Y. Şimdi şu ikisi arasında eleme yapamıyorum ama şöyle düşünelim.
R harfi mi önce geliyor, Y harfi mi? Sayalım bakalım. A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, R. Demek ki bunlar önce gelecek. Üç tane kelimemiz var. Bunlardan bir tanesi bir, bir tanesi iki, diğeri üçüncü. R önce geliyorsa bu en sonda yer alır. Bu üçüncü. Artık ayı kelimesinin üçüncü sıralamada olduğunu biliyoruz. Ama biz şu ikisi arasında kaldık. E bununki R, bununki R. Kim bir, kim iki? Ona bakacağım. Bunu eleyemedim. Bunu eleyemedim. Anlaştık mı burayı? Birinci ve ikinciyi seçeceğim şimdi. Üçüncü belli. Y en sonda olduğu için üçüncü belli. Ama ben şimdi şunlara bakacağım. Hangisi bir, hangisi iki? Bununki de R'di, bununki de R'di. Eleyemedim. Geldim buna. Üçüncü harfi K, üçüncü harfi A. Hangisi önce gelir? K mi A mı? Aferin. A önce gelir. Bu birinci sırada. Bu ikinci sırada. Birinci sıra, ikinci sıra, üçüncü sıra. Bir tane daha çözeyim. Temmuz, Aslı, pırasa ve anne. Dört tane kelimem var. Hepsinin birinci harfine bakıyorum. T, A, P, A. Şimdi A alfabemizin birinci harfi. Ya bu birinci olacak ya bu birinci olacak. Önce bir birinciyi bulalım mı? Hadi. Şu ikisini şimdilik görmüyorum. Temmuz ve pırasa kelimesini görmüyorum. Aslı mı birinci olacak, anne mi birinci olacak? A'ları eledim. Geldim ikincisine. Şu anda A, anne ve Aslı için yarışıyorum. S mi önce gelir, N mi önce gelir? Say bakalım. A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K, L, M, N. N önce geldi. Demek ki bu birinci sırada, bu ikinci sırada. Şimdi üç ile dörde bakıyorum. T mi önce geliyor, P mi önce geliyor diye bakıyorum. A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P.
R, S, Ş, T dediğim için de bu dördüncü sırada. Umarım anlaşılmıştır. Bunun üzerine daha fazla soru çözeriz ama Zoom'da sizinle beraber çözmek istiyorum. Tamam mı? Evet, bugünlük bir tane matematik videonuz var. Bir tane de e, Türkçe videonuz var. Bunlara yapıyorsunuz. Ödevlerinizi söylüyorum. E B A T V, Zoom'a katılacaktınız. E, hikaye kitabı okuyorsunuz. otuz sayfa. Bazıları e, eğer böyle e, yanlış yazıyorsa kendini kandırıyordur. Senenin sonunda zaten okuma anlamalarınızdan belli olur kimler yalan söylüyor. Ben benim için dürüstlük çok önemli biliyorsunuz. Dürüst olmayan öğrenciye güvenim tamamen biter. Bir daha da düzelmez o güvenim. E B A T V olacak, Zoom olacak, hikaye olacak, YouTube izlenecek. İki tane YouTube videosu var. Bir de E B A'ya arzu edenler için test yükledim. Oradan onu yaparlarsa da ekstradan bana bilgi versinler. Buna da ekstra dojo vereceğim. Evet, dört tanesi zorunlu. Bu zorunlu değil. Zoom'a katılmayanlar lütfen bana bilgi versinler. Niye katılmadıklarına dair. Her seferinde günlük bilgi istiyorum. Görüşmek üzere, kolay gelsin.